Ne yürüdük sokaklarda yan yana, ne dolaştık avare. Aynı yerde uyumadık, uyanmadık. Hiçbir gün, hiçbir kere olmadı, olamadı. Hayat güzelmiş, miş, çiçek açarmış, miş, dünya dönermiş, miş, kuşlar uçarmış, miş, falan filan. Ne güneşe uzandık yan yana, ne yağmurda ıslandık. Bir vapura atlayıp bir sabah hiç gittik mi bir yere? Olmadı, olamadı. Olamadı. Hayat güzelmiş, miş, güneş doğarmış, miş, gemiler geçermiş, miş, yağmur yağarmış, miş, utanmadan.